Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere başlıktan da anlamış olduğunuz gibi dökülen saçlarımızı durduracak muhteşem bir tarif vereceğim. Hazırlayacağımız bu tarif dökülen saçlarımızı durdurduğu gibi dökülen saçlarımızın yerine yenilerinin çıkmasını da sağlayacaktır. Üstelik arkadaşlar kuru ve yıpranmış saçlarımızı da onarıp saçlarımızın hızlı ve sağlıklı bir şekilde uzamasını da sağlayacaktır ve saçlarımızın daha canlı, daha parlak ve ışıl ışıl görünmesini de sağlayacaktır. Ben bu tarifte arkadaşlar zeytinyağı kullanacağım, elma sirkesi kullanacağım, sarımsak kullanacağım ve yumurtanın sarısını kullanacağım. Kullanacağımız dört malzeme de hem saçlarımızın dökülmesini durdurduğu gibi saçlarımızın sağlıklı ve hızlı bir şekilde uzamasını da sağlayacaktır. beş altı diş sarımsak bize yeterli olacaktır. Sarımsaklarımı havanda güzelce ezdim. Şimdi bunu tabağa boşaltacağım. Kullandığımız malzemelerin kuru ve temiz olmasına özen gösterelim arkadaşlar. Ve bu tarifte metal kullanmayacağız, bilginiz olsun. Üzerine de yumurtanın sarısını ilave edeceğim. Bir miktar da karıştıracağım. Sarımsak arkadaşlar saç gelişimi ve üretimi için gerekli olan kalsiyum, çinko, kükürt, sülfür gibi yüksek miktarda mineral içermekte. Bu da bizim arkadaşlar saç dökülmelerimizi durduracaktır. Yeniden saç oluşumunu sağladığı gibi daha sağlıklı ve hızlı bir şekilde saçlarımızın uzamasını sağlayacaktır. Bu tarifle biz saçlarımıza doğal keratin yüklemesi yapacağız. Şimdi üzerine de iki tatlı kaşığı elma sirkesi ilave edeceğim. Elma sirkesi yoksa evde arkadaşlar diğer sirkelerden de ilave edebilirsiniz içerisine. Sirke de bizim saçlarımızın kısa süre içerisinde uzamasını sağlayacaktır. Güneş ışınlarından zarar görmüşse saçlarımızı onaracaktır ve kan dolaşımını hızlandırarak saç dökülmelerini durduracaktır. Saç derimizde var ise kaşıntı, kepek ve mantar gibi problemleri de giderecektir. Son olarak dört tatlı kaşığı da zeytinyağımı üzerine ilave ettim. Bunu bir miktar daha karıştıracağım. Arkadaşlar zeytinyağı da bizim saç dökülmelerimizi durdurup yeni saç çıkmasını sağladığı gibi saçlarımızı derinlemesine besleyip ve nemlendirecektir. Saçlarınızda kepek problemleri varsa onları da giderecektir.
Yumurtanın sarısının içerisinde de arkadaşlar vitaminler, proteinler ve mineraller bulunmakta. Bu da bizim yumuşak, ipeksi, kolay şekil alan parlak saçlara sahip olmamız demektir. Hem saç dökülmelerimizi de durduracaktır ve hacimli, hızlı uzayan saçlara kavuşmamızı da sağlayacaktır yumurtanın sarısı. Evet, maskemiz kullanılmaya hazır. Bunu saçlarımıza nasıl uygulayacağız? Öncelikle arkadaşlar saçlarımızı güzelce tarayalım. Sonrasında saçlarımıza saç boyası sürer gibi saç diplerimizden uçlarımıza kadar güzelce süreceğiz. Öncesinde saç diplerimize şöyle beş dakika boyunca bastıra bastıra masaj yaparak uygulayalım. Sonrasında saç uçlarımıza da güzelce yedirelim. Saçlarımızı toparlayalım. Bir bone veya bir poşet yardımıyla saçlarımızı kapatalım. Sonrasında saç kurutma makinesiyle şöyle on veya on beş dakika boyunca saçlarımıza ısı tutalım. Sonrasında saçlarınızda en az bir saat, vaktiniz varsa arkadaşlar iki saat bekletin. Sonrasında saçlarınızı yıkayın. Bunu on günde bir yapmanız yeterli olacaktır. Her tarifte olduğu gibi bu tarifte de mutlaka ama mutlaka alerji testi yaptıktan sonra saçlarınıza uygulayın. Benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için hem şifalı hem de çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak için lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.